OSMANLI'NIN en gavat sadrazamını duymuş muydunuz? Padişah 1. İbrahim, güzelliğiyle meşhur Perihan Hatun'u gözüne kestirdi ve kocası Sadrazam İbşir Mustafa Paşa'nın yokluğunu fırsat bilerek onu saraya getirtmek için emir verdi. Ancak Sivas valisi Varvar Ali Paşa bu isteğe karşın "Bre ben pezevenk miyim?" diye sert tepki gösterdi. Padişahın zorlamaları ve gönderdiği cellatlar karşısında pes etmeyen Ali Paşa, halkın da desteğiyle isyan başlattı. Bu inatçı duruş, Padişah 1. İbrahim'i küplere bindirdi. Ancak halkın desteği sayesinde Ali Paşa'ya kimse dokunamadı. O esnada çıkan isyanın bastırılması için gelen kişi, bilin bakalım kimdi? İbşir Mustafa Paşa. Kendi namusunu korumak için baş kaldıran Varvarlı'yı öldürmeye gelmişti. Hile yaparak sanki isyana katılmış gibi davranan İbşir, Varvar Ali Paşa'nın kellesini alıp İstanbul'a götürdü. Bu olay, OSMANLI'NIN en gavat sadrazamı olarak anılmasına sebep oldu.